Gen V bu hafta yedinci bölümle geri döndü ve çoğumuzun tahmin ettiği gibi Cypher'ın aslında göründüğü kişi olmadığı ortaya çıktı. Bu bölüm tamamen Maria'nın güçlerini kullanması ve Dean Cypher değil, başımızın belası Thomas Godolkin'in kurduğu tuzağa düşmesi etrafında şekillendi. Bu bölümde vizyonlar gördük, bir aşk üçgenine tanık olduk, iyileşmeler yaşandı ve son derece uzun zaman sonra ilk defa denebilecek gerçek bir aksiyonla karşılaştık. O halde bu haftaki bölüme dalalım ve bölümden çıkarılacak tüm detayları birlikte inceleyelim. Karşınızda Gen V ikinci sezon yedinci bölüm sonu açıklaması. Spoiler uyarısı, bu videoda bölüme dair spoilerlar bulunmaktadır. Thomas Godolkin, Cypher'ı kontrol ediyordu bölümde, Thomas Godolkin'in aslında Cypher'ı kontrol ettiği ortaya çıktı. Mari, Stan Edgar'ın yerinden ayrılıp yaralı ve güçsüz durumdaki Thomas Godolkin'i bulmak için Dean Cypher'ın evine gitti. Onu iyileştirebileceğine ve Godolkin'in de grubun Cypher'ı durdurmasına yardım edeceğine inanıyordu. O sırada Cypher her şeyin bittiğini düşünüyordu çünkü Polarity gibi süperler güçlerini ona karşı kullanıp onu kontrol edemez hale getirmişti. Hatta aslında kendisini kontrol ettiğini artık bildiğimiz Thomas Godolkin'i öldürmeye bile razıydı. Yani aslında kendi sonunu getirecekti. O anda planının bittiğini düşünüyordu ve Cypher'ı gerçekten serbest bırakmak istiyordu. Ancak Mari, Kate ve Polarity'nin Cypher'ın evinde olması ve Godolkin'in orada bulunmaması Sister Sage'ın planıyla örtüştü. Sister Sage, Mari'nin içinde bir kahraman kompleksi olduğundan ve bu işten uzak duramayacağından bahsetmişti. Ve tam olarak da bu gerçekleşti. Mari, antrenman odasının bodrum katındaki Godolkin'in yanına giderken Polarity, Sam, Jordan ve Greg dışarıda Cypher ile savaşıyordu. Mari aşağıya indiğinde Cypher'ın aslında bir tuzak planının parçası olarak Maria'yı bekliyormuş gibi yaptığı ve onu gerçekten bulmak istediği izlenimi verdiği görüldü. Oysa gerçekte öyle değildi. Cypher aslında Mari'nin Godolkin'i iyileştirmesi için bir yem ve diğerlerinin dikkatini dağıtmak için kullanılan bir araçtı. Mari onu iyileştirdiğinde Godolkin'in Cypher üzerindeki hakimiyeti sona erdi ve Cypher yerde ölümün eşiğinde "ben o değilim" diyerek yatıyordu. Cypher aslında Blockbuster'dan kovulan ve Godolkin'in başından beri kuklası olarak kullandığı Doug adında bir adamdı. Bu, sezon boyunca Cypher'ın sisteminde hiç V olmaması gibi ipuçları nedeniyle birçoğumuzun tahmin ettiği bir şeydi.
Nihayet açığa çıktığı için memnunum çünkü artık Gen V'nin ana kötüsüyle tanışmış olduk. Godolkin uyandığında bir zamanlar vücudunu ele geçiren acıdan kurtulmuş olmanın tarifsiz bir his olduğundan bahsetti. Güçler hakkında konuşurken bu dünyada güçlerin gelip geçici olduğunu ve onlarsız hiçbir şey olmadıklarımızı söyledi. Bu onun süper üstünlüğü zihniyetini tamamen benimsediğini gösteriyordu. Hatta bir bakıma kendi deyimiyle sirk maymunları değil, sadece tanrıların dünyada dolaşmasını istediği için bu zihniyetten daha radikal olduğu bile söylenebilirdi. Bu yüzden de Hempel'ı öldürdü. Sürünün çağrısı Hempel'ın ölümüyle başladı ve Godolkin birinci sezon finalindeki gibi kampüste bir katliam yapmak üzereydi. Godolkin'in dünyadaki değerin güçlerden geldiğini ve onlarsız hiçbir şey olmadıklarını söylediği o diyalog Kate için tanıdıktı. Çünkü bu sözler sezonun başlarında Cypher tarafından ona söylenmişti. Böylece Kate, Godolkin'in gerçek kimliğini anlayan kişi oldu ve hep birlikte aslında bir canavarı uyandırdıklarını fark etti. Kate'in yüzündeki şok ifadesi gerçekten güçlüydü. Cypher bölüm içinde Godolkin ile konuşurken çok büyük bir fedakarlık yapma zamanı gelmiş olabilir demişti. Bu da beni düşündürdü. Bu fedakarlık kim olabilir? Polarity gibi biri mi? Yoksa Godolkin, Marie'nin arkadaşlarından birinin gitmesi gerektiğini mi düşünüyor? Ya da Annabeth'in Marie hakkında gördüğü o vizyon. Belki de Annabeth'in gördüğü vizyon, Marie'yi Godolkin ile birlikte gördüğü an değil de, gelecekte gerçekleşecek bir an içindi. Şahsen Godolkin'in bu sezonda yenileceğini düşünmüyorum. Umuyorum ve tahmin ediyorum ki onun hikayesi The Boys'un final sezonuna bağlanacak. O, süperlerin tanrısı konumunda ve duyduğumuza göre gerekirse Homelander'ı bile kontrol etme yeteneğine sahip. Bunun gerçekleştiğini görmeyi çok isterim. Bence grup onu durdurmakta başarısız olacak ve hikayeleri The Boys beşinci sezonda devam edecek. Godolkin'in açıkça çok ekstrem güçleri var. Sadece bir kukla ustası olmakla kalmadı, yatakta zayıf ve kırılgan haldeyken bile Cypher aracılığıyla projeksiyon yapabildi. Sonra Cypher da başkaları aracılığıyla projeksiyon yapabildi. Bu, zincirde birden fazla halka olduğunu ve Godolkin'in aslında ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Marie'nin zihniyet değişimi ve Annabeth'in vizyonu. Bu bölümde Marie pragmatik davranıyordu ve Kate gibi karakterlerin onu ikna edip güçlerini geri getirmesine izin vermedi. Bunun nedeni Kate'in güçlerini gruba karşı kullandığı için güvenilmez olduğuna dair temel inancıydı.
Marie, Cypher ile görüşmeye gitmek üzereyene kadar bu tutumunu sürdürdü. Marie, arkadaşlarından uzaklaşabilmek için kendi güçlerini onlara karşı kullanarak onları kısa süreliğine sersemletti. Onları tutarken fikrini değiştirdi ve Kate'e eğer güçlerini arkadaşlarını uzak tutmak için kullanırsa onu iyileştireceğini söyledi. Bu sadece bir yandan ikiyüzlülük yaptığını gösteriyordu. Çünkü Kate'in güçlerini bu nedenle istememişti. Diğer yandan da kendisi Kate'in yapmasını istemediği şeyi yapıyordu. Evet, amacı onları korumaktı ama yine de gücünü onlara karşı kullanmıştı. Marie bu bölümde ayrıca Polarity'yi de iyileştirdi. Bu, onun ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Polarity artık titremiyordu ve uzun süredir hasta olduktan sonra şimdiye kadarki en güçlü haline kavuştu. Godolkin'i iyileştirmesine bakarsak, Godolkin ölümün eşiğinde ve sürekli acı içindeydi. Marie onu acıdan kurtulmuş, güçlerinin tam kontrolünde normal görünümlü bir insana dönüştürdü. Beni asıl düşündüren şey Annabeth'in gördüğü vizyon oldu. Annabeth'in Marie'nin kanlar içinde yerde yattığı ve ölmüş gibi göründüğü bir vizyonu vardı. Bunun Cypher ile olan yüzleşmeden kaynaklanacağı ima edilmişti ama bence bu final bölümünde gerçekleşebilir. Dizi bu sezon bizi kandırmaya odaklandı ve muhtemelen burada da aynısını yapacaktır. Marie'nin üzerindeki kanın kendi kanı olmadığını düşünüyorum. Bu, Godolkin'in Cypher'ı kontrol ederken bahsettiği o büyük fedakarlık olabilir. Finalde dokunaklı bir ölüm yaşanacak. Belki gruptan biri. Jordan'ın bu sezon öleceğini hep hissetmiştim. Çünkü sezon başında hissettikleri boşluk ve omuzlarına yükledikleri nefret nedeniyle. Godolkin, Jordan'ın Marie için ne kadar değerli olduğunu biliyor. Acaba Jordan'ı o fedakarlık olarak mı kullanacak ve Marie'nin üzerindeki kan onun kanı mı olacak? Jordan son bölümlerde pek yer almıyor ve bu bölümde arabadayken Marie ile olan ilişkisinden emin olamadığını, çünkü kendisini hep terk edilmiş hissettiğini söylemişti. Bu yüzden Jordan'ın başına kötü bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Annabeth'in vizyonunda Marie'nin gözlerinde daha önce Cypher'da da gördüğümüz boş bir bakış vardı. Acaba Godolkin onu kontrol altına alıp güçlerini Jordan'ı durdurmak için ya da kitlesel bir sürü çağrısı yapmak için mi kullanacak? Kate Kate'in hikayesinin ihanet etmek üzerine şekilleneceğini düşünmüştüm. Bu bölümde iyi tarafı seçmiş olsa da hala içimde bir parça Marie'ye ihanet edebileceğini düşünüyor. Eğer etmezse bu sefer onun canına tak demiş olabilirler.
Godolkin'in süperlerin güçlerine odaklandığını ve sadece tanrıların aralarında dolaşmasını istediğini biliyoruz. Kate'in güçleri olmadığı için Godolkin'in gözünde harcanabilir biri olarak görülebilir ve bu onun kaçmasına ya da Godolkin tarafından yok edilmesine yol açabilir. Ya da eğer Godolkin Maria'yı kontrol altına alırsa, Kate'e tıpkı Cypher'la çalıştığı gibi kendi yanında çalışırsa güçlerini geri verebileceği sözünü verebilir. Kate'in içinde bir ihanet damarı var. Bu yüzden özellikle de güçlerine kavuşmak ve yeniden bir amacı olduğunu hissetmek anlamına geliyorsa, bunu yapması beni şaşırtmaz. Emma ve Sam Emma ve Sam'in hikayesi şu an için en az önem taşıyan hikaye. Sam'in birinci sezon finalinde yaptığı hatalarla yüzleşmesi iç ısıtıcı olsa da olup biten diğer her şey kadar ilgi çekici değil. Ayrıca Emma'nın Greg'e yakınlaştığını görüyoruz. Yani üçlü arasında bir aşk üçgeni yaşanıyor. Emma'nın Sam ile olan geçmişi ve ona karşı hissettiği doğal bağ nedeniyle sonunda Sam'i seçeceğini düşünüyorum. Bölüm yorumum. Bence bu sezonun en iyi bölümlerinden biriydi. Bu sezonun aksiyondan yoksun olduğu hissi vardı ancak bu bölüm bizi aksiyonun tam kalbine attı. Ve sadece aksiyonla kalmadık, çoğumuzun beklediği açıklamalara da kavuştuk. Cypher'ın öldürülmek üzereyken kendine gelmesini oldukça beğendim. Ancak Cypher'ın ölmemesi ve bununla ilgili büyük bir şaka yapılmaması The Boys'a hiç yakışmamıştı diye düşünüyorum. Bu bölüm aynı zamanda olay örgüsünün kolayca ilerlediği, gelişiminin anlaşılır olduğu ve sahneler arasında kusursuz geçişler yapıldığı anlamında sezonun en hazmedilebilir bölümüydü. Godolkin performansına gelince onun ne kadar kötücül görüneceğini merak ediyordum. O kadar iyi canlandırılmıştı ki, felsefi bir zihniyete sahipti ve sakin duruşu, özünde barındırdığı saf şeytani ve vahşi doğasıyla harika bir tezat oluşturuyordu. Ayrıca Polarity'nin güçlerini ilk defa tam gücüyle kullanışını izlemek de çok keyifliydi. Hatta Surface'ın Sam, Greg ve Jordan arasında geçiş yaparak onların kontrolünü elinden geliyormuşçasına zahmetsizce ele geçirmesi ve onların kontrolü kaybetmesi beni güldürdü çünkü gerçekten çok havalı ve kolay görünüyordu. Dürüst olmak gerekirse ikinci sezonun sadece bir bölümü kaldığına inanamıyorum. Godolkin serbest kalmışken bu final bölümünün tam bir kan gölüne dönüşeceğini hissediyorum.